Teknoloji dünyasındaki yenilikleri ve hayata dokunan tüm teknolojiye dayalı uygulamaları, dijital çözümleri masaya yatırdığımız BusinessHT'de teknoloji yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. EDİS Erken Deprem Uyarı Sistemleri kurucu ortağı ve CEO'su Ali Emre Erişen bizlerle beraber, kendisiyle deprem erken uyarı sistemlerinin arkasındaki teknoloji nasıl çalışıyor? Yüzdesel kaç oranında bir doğruluk tahminleme oluyor? Tüm bunları kendisinden bu soruların yanıtını alacağız. Ali Emre Bey, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Şimdi erken deprem uyarı sistemi EDİS'i oluşturdunuz. Öncelikle Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda geliştirdiğiniz bir sistem ve Amerika'da da yer alıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Kaç yıllık bir ürünün eseri bu ve özellikle deprem erken uyarı sisteminin çalışmasını sağlayan arkasındaki teknolojiler neler?
Sistem aslında 26 Aralık 2016 tarihinde ilk denenmelere başladı. Erken uyarı üzerine. Ama geçmişine bakarsanız firmanın kurucusu 3 firmada. Yani bir tanesi kurucularımızdan yaklaşık 96 senesinden beri bu işi yapıyorlar. Zaten mevcuttaki şu an birçok kamu kurum ve kuruluşunun deprem altyapısını şu anki aldığınız o işte kaç büyüklüğünde olduysa işte 7.4 oldu, 7.7 açıklayan kurumların altyapısını kuran firma. Hocalarımız Kandilli'nin, işte Kocaeli'nin birçok yerin hocaları. Yani şu an birçok üniversiteyle birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla biz aslında onların bilgilerinin üstünde kurduk diyebiliriz. Biz onların kullandığı metotlarını birkaç ufak tefek yeni teknoloji, yapay zeka, IoT teknolojileri gibi birkaç teknolojiyi entegre ettik ve sistemi biraz daha hızlandırdık diyebiliriz aslında.
Peki şunu sorayım, sistem nasıl çalışıyor?
Şöyle fay hattının üstüne bir istasyon koyuyoruz. Aslında basit, basit mantıkla anlatmış olayım.
Birden çok fay hattı var. Türkiye deprem ülkesi şimdi.
İşte belli aralıklarla koyuyoruz.
Marmara'da adaların arkasında var, denizin altında. Örneğin Marmaris Muğla bölgesinde hem toprakta hem denizde, hem kara alanında hem de denizde var. Bütün her yere erişebildiniz mi?
Hayır, şu an için sadece Marmara bölgesinde aktif olarak faaliyet veriyoruz kullanıcılarımıza. Deprem bölgesinde de varız. Maraş'ta birkaç tane test istasyonumuz var. Oradaki test kurumlarımız var. Birçok okula, işte kuruluşa, birçok ticarethaneye, arama kurtarma ekibine orada hizmet veriyoruz. Bankasından tutun restorantına kadar, mimarlık ofisine kadar birçok kullanıcımız var.
Deprem bilimci de çünkü uyarı üstüne uyarı yayınlıyorlar. Geçtiğimiz günlerde 7-8 büyüklüğünde yine deprem bölgesi civarında hani olabilirliği üzerine.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada tüm Türkiye bir deprem ülkesi olduğu için sadece İstanbul değil, kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına bu ne kadarlık tüm buraları kapsam altına almak ne kadarlık bir süre olur?
Şu anki planlamalarımıza göre 51 ay sürecek gibi gözüküyor ama burada şöyle bir hedefimiz var. Eğer Yurt dışından aldığımız bazı cihazları Türkiye'de üretmeyi başarabilirsek ki şu an bunun üstünde çalışıyoruz. Amacımız yaza kadar bunu tamamlamak. Eğer bu üretimi Türkiye'de yapabilirsek 3 yıl içerisinde Türkiye'deki kurulumları da tamamlamış, tüm Türkiye'ye hizmet vermiş oluruz diye hayal ediyoruz.
Evet, peki sistem nasıl çalışıyor Ali Emre Bey?
Direkt şöyle aslında fay hattının üstüne bir istasyon yerleştiriyoruz. Çok kolay anlatmam gerekirse. Bu yerleştirmiş olduğumuz istasyonun aldığımız veriyi kullanıcımıza iletiyoruz. Yani direkt aslında iletişim bu. Şöyle söyleyeyim, deprem yeryüzünde aslında 3,5 kilometre hızla ilerliyor ortalama, Türkiye için söylüyorum size. Daha doğrusu maksimumu diyeyim. Bazı noktalarda bu daha da yavaşlayabiliyor. Siz depremden 100 kilometre uzaktaysanız veya düz hesap olsun 350 kilometre uzaktaysanız deprem sizi 100 saniye sonra sallamaya başlıyor. Yani aslında biz o süreyi size kazandırıyoruz. Yani şöyle düşünün, bu ilk patlama anında hani Maraş'ta deprem olduğunda duymuşsunuzdur. İşte yerin altında 120 Hiroşima'daki atom bombasına eşdeğer bir patlama oldu.
Evet.
İşte biz o ilk patlama anını gördüğümüz zaman istasyonlarımızdan bunu tespit ettiğimiz zaman, istasyon dediğimizde yaklaşık 10 dönümlük bir araziye yerleştirdiğimiz 5 tane akselerometreden oluşan bir sunucunun barındırdığı bir sistem aslında istasyon. Bu istasyonların yerin belli bir altındaki dalgaları ve bunlardan ilk çıkan aslında o deprem anındaki P dalgasını alıp algılayıp bunu 20 salise gibi bir sürede bütün kullanıcılarımıza analiz sonuçlarını paylaşıyoruz. Ve mantık şöyle tersten çalışıyor. O istasyonlardaki veriyi biz aslında karşı tarafa göndermiyoruz. Çünkü şu an için çok sıkıntı yok. Yani kullanıcı sayımıza baktığınız zaman birkaç binlerde ama bu milyonlara ulaştırmayı hedefliyoruz. Marmara bölgesi için düşünün, 34.8 milyon kişiye erken uyarı vermemiz lazım ve yarım saniyenin altında. Bu çok zor işte. En zorlanacağımız kısım bu. İşte biz bunun için ne yaptık? Sistemi değiştirdik. Şimdi belli cihazlar koyuyoruz, IoT cihazları. Siz aslında sinyali bizden izliyorsunuz. Şöyle düşünün. Bir tane kulemiz var. Daha doğrusu şöyle örnek vereyim İstanbul'da olduğumuz için. İstanbul Üniversitesi'nin içerisinde bir yangın kulesi var. Hatırlar mısınız? Böyle güzel bir kule manzaralı şeyle. Yangın kulesi o. O kuleyi şunun için yapmışlar. O hava durumunu veriyor. Yangını izliyor ama bir taraftan da hava durumu veriyor. Eğer o kule şu an kırmızıysa ertesi gün hava kötü olacak demek, karlı. Mavi ise ertesi gün açık demek. İşte yeşil ise yağmurlu gibi belli renkleri var. Şimdi bütün insanlara bir zamanlar herkese tek tek gidip yarın hava iyi kötü olacak diye bir şey yapamadıkları için herkes o kuleye bakarmış, yarın hava nasıl olacak diye rengine bakar. Hangi renkte kandiller yanıyorsa yarınki hava durumu ondan bakarlarmış. Meteoroloji kulesi olarak adlandırılmış. Fakat şu an geldiğimiz noktada biz bunun mantığını teknolojiye uyguluyoruz. Niye? Aynı saniye içerisinde belki denemedik bu arada 34 milyon kişiye sinyal gönderme durumumuz olmayabilir. Ama 34 milyon kişi bizi izleyebilir. Ve biz orada bir ışık yakacağız gibi düşünün. Yani çok kolay mantıkla. İşte mavi yakarsak 4'ün altında, işte sarı yakarsak 5'in üstünde, işte kırmızı yakarsak 6'ın üstünde gibi bir kodlama mantığıyla. Tabii bu tamamen aslında birebir size mesafesine ve derinliğine kadar da veriyoruz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Modem üzerinden daha henüz mobilde değil, değil mi sistem?
Mobilde de aktif, lakin belli testleri bitmediği için henüz açmadık. Ama şu an mobilde de birkaç yüz kullanıcımız var.
Peki yine bundan bir, bir buçuk ay kadar önce Mudanya'da bir deprem gerçekleşti. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam 5,1, 5.2 büyüklüğünde.
Evet.
Onu ölçümleyebildiniz mi?
Evet, ölçümledik, kullanıcılarımıza da verdik. Her depremden sonra zaten dönüşler artıyor. Hatta teklif gönderdiğimiz birçok firma ondan sonra daha fazla dönüyor. Çünkü bazı noktalarda ücretsiz gidiyoruz. Bazı noktalarda, bazı kurumlarda küçük ücretlerde de olsa bunun bir sinyal ücreti var. Bu ücret üzerinden gidiyor aslında sistem ama gerçekten böyle birçok kurum bunu yaşıyoruz. Hatta bir tane şey söyledi. Ya o kadar görüştük dedi, tek derdim dedi fiyat noktası. Fiyatı duyduğu zaman inanamadı. Çünkü bu gerçekten para için yapılan bir şey değil deseniz birebir öyle bir durum rakamlarla alakalı da.
Evet.
Burada da biz onun üstüne gittik. Okul, ya şunun olmasını istemiyoruz biz. Bakın diyoruz ki %100 deprem olacak. Yani hiçbir üniversite, şu an deprem üzerine çalışan 13 üniversite var Türkiye'de. Ve bütün üniversiteler deprem olacağını söylüyor. Yani küçük bir örnekle düşünün. Bir arabaya yola çıkıyorsunuz. Biz diyoruz ki kullanıcılara bakın <laughs> birazdan kaza yapacağız. Hangimizin yapacağı belli değil. Bu arada biz yapmasak bile başka bir araba yaptığı zaman bizi etkileyecek. Yol kapanacak. Tedbirinizi alın. Yani arabanın içeri suyunuzu alın, işte yedek yiyeceğiniz varsa alın, battaniyenizi alın, yolda kalabilirsiniz, kar kış kıyamet olabilir veya çok sıcak olabilir, çadır alın, yan tarafta durun çünkü yürüyemeyeceğiz, şehirler arası yolda olabilir.
Evet.
Aslında biz oradaki insanlara deprem erken uyarı sistemi dediğimiz şey bir sensör veriyoruz. Yani arabalarda nasıl şu an bir sensörünüz var? İşte lastik basınç sensörü, arabanın lastiği patladığı zaman en azından size birkaç saniye sağa çekmeniz için süre kazandırıyor.
Hı hı.
Bizdeki deprem erken uyarı sistemi de bu diyebilirsiniz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Genel itibarıyla sistem nasıl çalışıyor? Yani şimdi bu soruyu bir daha sormuş gibi olacağım ama bir örnekleme öyle verebilir misiniz? Mesela dediniz İstanbul'da da kimi istasyonlarımız var dediniz. Nerelerde var? Tüm fay hatlarına İstanbul genelinde ulaşabildiniz mi?
Evet, İstanbul'un merkezindeki yani Kuzey Anadolu fay hattına aslında biz direkt izleme takip sistemlerini kurduk, istasyonlarımızı. Büyükada'da istasyonumuz var, işte Yalova'da istasyonumuz var. Kartal'dan tutun Marmara Ereğlisi'ne kadar Kuzey Anadolu fay hattını izleyebilecek istasyonlarımız var.
Denizin altına inebildiniz mi fay hattının?
Evet, belli noktalarda indik, hala da kurulumlara devam ediyor. Tabii bunun sıklığı ne kadar çok artarsa o kadar iyi. Yani şöyle düşünün, siz bir bina düşünün, yangın söndürme sistemi kuruyorsunuz.
Evet.
Şimdi 1000 odalı bir bina düşünün. Yangın eğer sizin koyduğunuz 10 tane odada başlarsa hemen söndürme sistemiyle devreye girebilirsiniz. Ama tek seferde bütün binayı kuramazsınız.
Evet.
Çünkü sonradan kuruyoruz şu an bu sistemi. Yani ülke kurulmadan önce bunu kursaydık belki olabilirdi ama dünyada da böyle değil. Yani Japonya ilk deprem erken uyarı sistemini 2006 senesinde kullandı ki halka vermedi. Belli testlerden sonra 1 Ekim 2007 tarihinde halka vermeye başladı. Dolayısıyla biz de şu an bunu yapıyoruz ama bizim tabii Japon halkıyla da aramızda biraz farklılıklar var. Bizim insan kültürümüz de biraz farklı. Bunları da göz önünde bulundurarak aslında bir şekilde hızlandırmaya çalışıyoruz.
Çünkü zor noktalar denizin altında bayağı uzun kaç kilometrelik bir fay hattından bahsediyoruz adaların arkasında. Dolayısıyla orada bir hem önemli bir sermaye de gerektirir, önemli bir teknoloji de gerektirir olsa gerek, değil mi?
Evet, ya her istasyonumuz çok ciddi yatırımlar gerektiriyor. Yani Türk lirası üzerinden vurursanız her istasyonumuz için milyonlarca liralık bir yatırım gerekiyor. Proje toplam bütçesi şu an, yani bu 5 yıl için planladığımız 1 milyara yakın bir bütçe gerekiyor. Bu tek başına bir kurumun karşılayabileceği bir rakam değil. Yani milyon eurolardan bahsediyoruz çünkü burada.
Hı hı.
Bunu karşılamaya çalışıyoruz. Devlet bu konuda çok ciddi destek oluyor belli noktalarda. Özellikle sigortalar tarafından, devlet tarafından. Yani birçok çalışmada hem müşterimiz olarak hem proje geliştirme tarafında birçok iş birlikteliği yapıyoruz. Arazilerde de aynı şekilde. Ama şöyle söyleyeyim, deminki sorduğunuzda biz mesela şöyle söyleyeyim, Düzce'deki bir kullanıcımıza işte cihazı kurduk diyelim. Burada deprem olduğunda buradaki depremi Düzce'deki kullanıcımıza biz bir dakika, 2 dakika önceden verebiliriz. Onlar işte binasını boşaltabilir ya da iyi bir pozisyon alabilir. Bununla alakalı önceden iş sağlığı güvenliği tarafı nasıl bir program, yol haritası belirlediyse onunla uygun olarak davranabilir.
Evet.
Ama Düzce'de bir deprem olursa veya Bolu'da bir deprem olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Bolu'daki depremi Düzce'ye veremeyiz. Çünkü Bolu'da istasyonumuz yok.
Hı hı.
Yani aslında mantığı böyle düşünebilirsiniz.
Dolayısıyla büyüdükçe daha çok noktaya yayılabilirsiniz.
Evet.
Peki bu cihaz nasıl çalışıyor?
İki aslında burada cihaz türü var. Birinci cihazımız dediğimiz bu aslında bir otomasyon sistemine bağlanan cihaz. Bunu binanızda mevcut da otomasyon sistemi olduğu için olursa eğer bunu otomasyondaki normal sigorta kutusu gibi sunucuya bağlıyorsunuz. Ön tarafındaki USB veya Ethernet girişlerinden veya jack girişlerinden sisteme entegrasyonunu yapıyorsunuz. İçerisinde bir ayar paneli var. Diyorsunuz ki mesela örnek veriyorum, bazı müşterilerimiz var. Diyor ki 4'ün altında deprem olursa gerek yok. Benim sadece diyor otomasyon odasında küçük bir alarm çalsın. Ben depremin olacağını bileyim ama kimseyi diyor paniklettirme. 4 ile 5 arasında olacaksa diyor ki evet diyor benim diyor güvenliklere bilgi ver ki diyor. Çünkü insanlar hissedecek. Panik yapmasınlar diyor. İçeride de dıt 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 diye bir uyarı çalıyor. Siz biliyorsunuz küçük bir deprem olacak. Ama 5'in üstünde derseniz ki mesela 5'in üstünde, bu arada rakamlar aslında şiddete göre değişiyor, mesafeye göre de değişiyor. Çünkü Balıkesir'deki 5.6'lık bir deprem İstanbul'u aynı şekilde sarsmıyor.
Onu soracaktım, evet. O neye göre hesap yapıyor? Ne kadarlık bir alanı kapsama içerisine alıyor?
500 kilometrede hesaplama yaptırıyoruz. Ama sizin mesela şöyle söyleyeyim, diyelim ki bizim bu binayı kurduk ve Bloomberg stüdyolarında işte 5.5'a ayarladınız. 5.5'un üstünde çal, biz binayı boşaltalım veya pozisyon alalım dediniz.
Hı hı.
Diyelim ki Balıkesir'de 5.6 oldu.
Evet.
Bu burayı 5.5 etkilemeyeceği için sizde alarm çalmaz.
Hı.
Çünkü onun buraya etkisi işte 4.7'dir. Dolayısıyla siz 4.7'de uyarı almak istemediğiniz için boşuna burada milleti panik yapmazsınız. Ama şunu görürsünüz ekranlarda. Balıkesir'de 5.6'lık deprem olacak işte 74 saniye sonra diye. Bunu görebilirsiniz.
Hı hı. Önemli bir şey de var. Üstünde bir de SOS şeyi var değil mi? O da özellikle deprem sonrası için geliştirilen bir şey.
Aslında bunu şunun için yaptık. Deprem bölgesinde depremden sonra gelince şunu gördük. Yıkılmayan binalarda ve yıkılan binalarda da insanlar canlı yaşıyorlar fakat biz onlara ulaşamıyorduk.
Evet.
Arama kurtarma ekipleri bakıyorum böyle herkesi durduruyor. Sessiz olun.
İşte sesimi duyan var mı? Bir yere vurun. Çünkü ellerindeki cihazlar bir, iki beton arkasını gösterebiliyor. Yani arka tarafı göremiyorsunuz. Hatta onu bırakın, enkazı geçtim. Biz şunu yaşadık. 2 hafta sonrasında bir binada işte koku geliyor dediler. Gittik. Kişi sıkışmış. Bina sağlam. Şu an yeni oturuluyor. Ama hiç kimse o bina herkes boşalttı zannettiği için arama kurtarma ekibi sokmamış, yönlendirmemiş oraya. Kişi kendi yatak odası dolabında sıkıştığı için dolabın o kapısının arasında orada kalmış ve vefat etmiş. Önce susuzluktan çatlamış, hipotermiye girmiş gibi. İşte bu butonu onun için yaptık. Bu buton başucunuzdaysa erişebiliyorsanız aslında şu SOS butonuna bastığınız zaman belli bir ses yayıyor. İçerisinde bir batarya ile beraber belli bir güne kadar bunu çalıştırmış oluyorsunuz. Eğer değilse belli bir zaman içerisinde bunu saatinizle ve telefonunuzla eşleştirebileceksiniz. Oraya erişemiyorsanız bile, ki bir de şöyle düşünün. Herkes şunu düşünüyor. Şimdi önceki zamanlarda bir depremden önce erken uyarı alamadığınız için toplanamıyordunuz. Bunu aslında evinde toplanacağınız alana koyacaksınız. Yani yaşam üçgeniniz neredeyse oraya koymanız yeterli. Bu butona bastığınız zaman da en azından dışarıdaki ekiplerin size ulaşması için bir nebze de olsa etkili olabilirse ne fayda ne mutlu dedik.
Peki şunu soracağım. Yurt dışında büyüme planlarınız var mı? Sadece Türkiye'ye yönelik mi? Çünkü dünyada birçok deprem ülkesi var. Dolayısıyla bunlar da önemli bir pazar teşkil ediyor.
Evet, hemen hemen her hafta bununla alakalı görüşmelerimiz oluyor. Şu an mevcutta birçok ülkeyle, yani Meksika'dan tutun Şili'ye kadar, işte Tacikistan'dan Japonya'ya kadar birçok ülkeyle görüşüyoruz aktif olarak. İlk başta gene herhalde kardeş ülkelerimizden, işte Kıbrıs'tan, işte Azerbaycan'dan başlayacağımızı düşünüyoruz. Çünkü şey kısmı yok, yani bu bizim ülkemiz kadar önemli olduğu kadar dünya için de önemli. Yani Endonezya tarihi boyunca depremden daha fazla birisine bir şeye kayıp vermemiş. Yani savaşta bile vermemiş, Pakistan vermemiş. Yani hiçbir ülkenin deprem kadar büyük kaybı yok. Son hatırlayın deprem verisini. 300 küsür milyar dolar üstünde sadece 116 milyar dolar civarında GYODER raporunda konut yenilenmesi zararı var ülkeye. Fabrika var, insan hayatı var, psikolojik bozuntu var. Bakın 512 bindi galiba enkazdan çıkarılan kişi sayısı. Düşünebiliyor musunuz? Yarım milyon. Bunlar kaç kişi etkiliyor? Bunlar çalışamıyor, işe katılamıyor. Ya bunların maddi yükümlülüğü de var, manevi yükümlülüğü de var. Çocuğunu kaybeden bir babaya siz nasıl gidip de düzgün bir psikolojiyle bekleyebilirsiniz? Hani bunu da çözmüş olacaksınız. Bu ne kadar bizim ülkemiz için en büyük sorunsa da, bakın büyük sorun değil, en büyük sorun. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri depremden daha fazla büyük hiçbir zararımız olmadı. Ne maddi ne manevi.
Önce sağlam yapılar, bina ve yapılar.
Evet.
Her noktada sağlam yapı, bu işin olmazsa olmazı. Ondan sonra tedbir amaçlı böyle sistemler, uyarı sistemleri de gerekli.
Evet.
Ama sağlam yapılar yapmazsanız sonuç itibariyle o yıkıcı gelecek doğal afetin karşısında maalesef mahkum kalırsınız.
Evet.
Peki Japonya'da nasıl bir erken uyarı sistemleri kullanıyorlar? Deprem ülkesi Japonya.
Japonya'da ilk 90'lı yıllarda çalışmışlar. Hatta Kobe depreminde bir erken uyarı sistemi yoktu, çalışmadı. İlk çalışmayı 2006 yılında teste sokmuşlar. Sadece kamu kurumlarına, işte belli fabrikalara, iş merkezlerine vermişler. Sistemin aktif olarak çalıştığını Kani olduktan sonra, işte büyük ölçeklerde verebildikten sonra 1 Ekim 2007 tarihinde aslında halka vermeye başladılar. Bunun üstünde bir networkleme yapılması kuruldu. Tabii onlar çok fazla adacıktan oluşuyor. Bir de Japonların bize göre şöyle bir avantajlı tarafı var. Son depreme bakın. Son depremde kayıp verdiler. Ve erken uyarı sinyali hatta birçok televizyon kanalında çıktı, görmüşsünüzdür. İşte bir influencer işte yayın yapıyordu. İşte deprem uyarısı aldı diye. Aslında deprem uyarısını erkenden almadı. Hatırlayın görüntüyü. Ya ben onu izliyorum. Ya diyorum almadığı belli. Niye? Anlatırken bir şey oldu dedi. Ya sallanıyoruz mu dedi. Birden earthquake, earthquake diye alarm çalmaya başladı. Çıktı. Haberi şöyle verdiler. Dediler ki Japonya'da sistem devreye girdi depremci. Girmedi. Hani elindeki cihaza bakın, önce etrafa bakıyor. Sonra sistem geliyor burada. İşte bizim oradaki hızımız o. Yani o bölgede olsaydık ne kadar erken verirdik ki gösterdik. Japonya'daki avantajlı tarafları şu. Şehir merkeziyle fay hatları bazı noktalarda 200, bazı noktalarda 500 kilometre açıkta. Yani siz aslında Japonya'da binanın tepesine güzel bir dürbünle birkaç kişi yerleştirseniz, o fay hattının geçtiği yerdeki dalgaları izleseler, elinde bir buton olsa bassa zaten erken uyarı verebilir.
Hı hı.
Bunların teknolojiye çok ciddi ihtiyacı yoktu bize kadar.
Şimdi zaten Japonya'da iş baştan doğru yapılıyor. Sağlam yapılar yapıyorlar. Adamların bütün sistemleri 8-9 belki daha farklı büyüklükteki depreme karşı dayanıklı yapılar yaptıkları için sadece yapı sağa sola gidip geliyor. Dolayısıyla burada nerede? İşte AVM'lerde, kimi iş merkezlerinde yapılıyor. Yeni binalarda işte yeni dönüşüm çok önemli. Ancak yeni dönüşüm derken doğru yapı sisteminde yapılan dönüşümler. Yoksa deprem bölgesinde de yeni binaları gördük maalesef. Milletimizin hayatına mal oldu. Dolayısıyla doğru yapı olmazsa olmazı. Belki Japonya'nın bu sisteme geç entegre olmasının nedeni zaten yapıları doğru yaptıkları için can kayıpları yaşamıyorlar. Dolayısıyla bu teknoloji biraz daha geç yayılabilir. Ama Türkiye'de bu belki bir topyekün hakikaten bir iradeyle kentsel dönüşümü, doğru dönüşümü, doğru sağlam yapı dönüşümünün sağlanıyor olması lazım.
Evet. Şöyle
Kentsel dönüşüm rantsal dönüşüm oldu maalesef büyük şehirlerde.
maalesef ya şöyle şunu söyleyeyim. Bizim taraftaki zor tarafı şu. Bakın ben işte Bakan Bey'in bir konuşmasını demiştim. Sayın Özhaseki diyor ki biz işte 250 bin civarında konut dönüştürdük. 2002 yılından beri. Şimdi düşünün 250 bin üstünde konut yapılmış. Yani dönüşümle ve toplam yapılanla. Şu anki sorunlu konut sayımız kaç? 1 milyon 250 bin civarında. Yani 22 yılda yapılanın 5 katını yapma durumu ihtimali söz konusu değil.
Evet.
Bir de ikincisi şöyle bir durum var. Yanlış bilinen bir durum. Bizde sağlam binalardaki yıkımdan dolayı değil, içeridekilerden dolayı ölen sayısı da 6200'lerde o son Maraş depreminde. Yani bakın şimdi Japonya tarafına gidiyorsunuz, işte evdeki inanın tabloları bile o kadar küçük ki ben kaldırıp onu insanın başına vursanız bile bir şey olmaz.
Bizde öyle dev saatler, dev tablolar ya televizyon ölümü gördük ya. Televizyon iki tane 6 ve 8 yaşındaki iki tane çocuğun üstüne devrilmiş. Onun altında can vermişler. Yemek takımları, dolaplar, gardolaplar, klima yapıyorlar, havalandırma sistemleri. Yani biz kendi yaptıklarımızdan dolayı bakın son depremde depremden dolayı hiç kimse ölmedi. 99 depreminde depremden dolayı bir kişi öldü. Bir kişi. O da bir otomobil firmasının güvenlik görevlisi. Kulübesi fay hattına düşüyor. Süleyman Hocam anlatmıştı. Fay hattının içerisinde geri kalan bütün hepsine baktığınız zaman bir kişi bile yok. Bakın bir kişi yok ölen depremden dolayı. Hepsi kendi yaptıkları binalardan, kendi yaptıkları tavanlardan, asma tavanlardan. Ya gidiyoruz toplantıya, bakıyorum tavana, ya diyorum ki burası depreme uygun değil, demir.
Evet.
Yani burası sallandığı zaman bu demirle bir sürü kişi gördük. Gözü çıkmış adam. Yukarıdaki o metal parça düşüyor.
Evet, farklı bir konu.
Ciddi bir durum var.
Doğru. Dolayısıyla deprem erken uyarı sistemlerinin bu derecede hayati önemi var.
Evet.
Türkiye'de de dönüşüm muhakkak kaçınılmaz.
Evet.
Bunun için kaynak da sağlanıyor olmalı. Çünkü bugünden dememizle herkeste bu kaynak da yok. Herkes kendi evini dönüştüremiyor da ciddi bir maliyet.
Maalesef.
Bugün baktığımızda demirden çeliğine bir binanın dönüşümü için ciddi oranda maliyetler de arttı. Dolayısıyla böylesine erken teknoloji uyarı sistemlerinde entegre olması bir nebze olsun muhakkak birçok hayatı kurtaracaktır, hayata dokunacaktır.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Hem sistemi hem bu teknolojiyi bizlerle paylaştığınız için diyorum. Böylelikle bugün de EDİS Erken Deprem Uyarı Sistem Kurucu Ortağı Ali Emre Erişen'le beraberdik. Böylelikle bir teknoloji yayınımız daha bugünlük burada noktalarken yayınımızın tekrarını Twitter, Facebook ve YouTube'dan businessht.com'dan yeniden izleyebilirsiniz. Gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın. Teşekkürler.